beş bin lira ikramiye ödemesinde son durum, çalışan emekliye ikramiyeleri ne zaman yatacak? Gelir ve aylık alan emekli ve hak sahiplerine tek seferlik beş bin lira ödeme yapılmasına ilişkin kanuni düzenleme iki Kasım iki bin yirmi üç tarihinde yürürlüğe girmişti. Kasım ayında on milyon dört yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz yirmi iki kişiye kırk dört milyar dört yüz altmış sekiz milyon sekiz yüz otuz sekiz bin iki yüz yirmi üç lira otuz dört kuruş ödeme yapıldı. Çalışan emekliler ise bu düzenlemenin gerisinde tutulmuştu. Şimdi ise onların da ikramiye alması kesinleşti. Peki, çalışan emeklilere beş bin lira ikramiye ödemesi ne zaman? Çalışan emeklilere beş bin T L ikramiyenin ne zaman yatırılacağı, yüz binlerce emeklinin gündeminde yer alıyor. Çalışan emeklilere beş bin lira ödeme düzenlemesinden dört milyon altı yüz seksen sekiz bin dokuz yüz kırk beş kişi yararlanacak. İlk düzenlemeden yararlanamayan, çiftçi ve Bağkurlu esnaf emeklileri de dahil olmak üzere yapılacak çalışma sonrasında milyonlarca emekliye ödeme yapılacak. İşte, beş bin lira ikramiye ödemesinde son gelişmeler. Düzenleme teklifi komisyonda kabul edildi. Fiilen çalışmayanların dışındaki emeklilere de beş bin lira verilmesini içeren önerge komisyonda kabul edilerek teklife yeni bir madde olarak ihdas edildi. Buna göre, iki bin yirmi üç Ekim ödeme döneminde gelir, aylık ödenen sigortalı ve hak sahiplerine bir defaya mahsus olmak üzere yapılan beş bin lira tutarındaki ödemeden, gelir, aylık almaktayken çalışan veya faaliyette bulunanlar ile yaşlılık aylığı almaktayken bu aylıkları kesilmeksizin belirtilen işyerlerinde çalışan emekliler de yararlanacak. Çalışan emeklilere beş bin T L ikramiye ne zaman yatacak? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatı sonrasında, çalışan emeklilere ikramiye çalışması, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından tamamlanacak. Buna göre, yapılan çalışmanın mecliste kabul edilmesiyle birlikte çalışan emeklilere beş bin T L ikramiye ödemeleri yapılacak. Bu kapsamda gelişmeler oldukça haberimizde yer vereceğiz. Çiftçiler beş bin T L ikramiye alacak mı? beş bin T L emekli ikramiyesinden çalışan emekliler, ikramiye düzenlemesi kapsamına alınmamıştı. Çiftçi kayıt sistemine Ç K S kayıtlı çiftçiler de çalışan emekli sayıldığı için beş bin T L emekli ikramiyesi ödemesi alamamıştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yaptığı açıklamada, ilk düzenlemeden yararlanamayan, çiftçi ve B A yumuşak G K U R'lu esnaf emeklimiz başta olmak üzere dört milyon altı yüz seksen dokuz bin emeklimiz de beş bin T L ödeme imkanından faydalanacak, dedi.
Buna göre, yapılacak olan çalışma kapsamında beş bin T L ikramiyeden çiftçiler de faydalanabilecek, çiftçiler beş bin T L ikramiye alacak mı? beş bin T L emekli ikramiyesinden çalışan emekliler, ikramiye düzenlemesi kapsamına alınmamıştı. Çiftçi kayıt sistemine Ç K S kayıtlı çiftçiler de çalışan emekli sayıldığı için beş bin T L emekli ikramiyesi ödemesi alamamıştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yaptığı açıklamada, ilk düzenlemeden yararlanamayan, çiftçi ve Bağkurlu esnaf emeklimiz başta olmak üzere dört milyon altı yüz seksen dokuz bin emeklimiz de beş bin T L ödeme imkanından faydalanacak, dedi. Buna göre, yapılacak olan çalışma kapsamında beş bin T L ikramiyeden çiftçiler de faydalanabilecek.